Herkese selamlar arkadaşlar. Heyecan İkili kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gülersen like atarsın challenge'la birlikteyiz. Evet, Erzurumlu spiker izleyeceğiz. Bakalım e, gülersek like atacağız. Yani gülersek bu biz Erzurum, yani ben Erzurumlu spikerin videosuna like atacağım ama siz gülerseniz benim videoma like atacaksınız. O zaman videomuza geçelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kısaca videomuza geçelim.
Canını yediklerim, sıfatına kurban olduklarım Fransa-Türkiye maçına hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'deki maçta sol bacağını Hasan Ali'nin cebinde unutan Mbappe bugün yok, onun boşluğunu bu araba dolduracak. Ve maç başladı, Allah yardımcımız olsun. Şemsettin Bey de bugün yanımızda. Merhaba Metin Bey, gol yemezsek mümkün değil, kaybetmezlik, korkmayın. Evet doğru Şemsettin Bey, Fransa maça sert başladı, Burak yerde kaldı. Kırmızıyı vermedi hakem, şimdi Griezmann. Griezmann yerde kaldı, hakem kalk dedi. Blok yapmayın hayvan oğlu hayvanlar. Şimdi Fransa gelir, Çağlar orada. Griezmann yine gelir. Mert kurtardı. Sissoko'da kaldı. Koş Mert. Mert yine kurtardı, kurban olayım sana Mert. Kedi gibi kurtardı, kedi gibi. Kedi gibi. Soldan yine gelirler. Kuman orta içeri Griezmann, bir kafa Mert'te kaldı. Ha po.
Kesin ben buna like atarım.
Yine Fransa atakı var. La hevle ve la kuvvet oğlum tutun. Sissoko Mert'te kaldı. Kurban olayım sana Mert. Tamam yani kurban olayım da o topları bir salın artık. Yeter, nefes al. Evet nihayet top bizim ayağımızda. Hakan orta içeri, ah ulan ah. Ah ulan. O forma. O forma yırtılmaz oğlum. Genden gel Fransa. Bak seksen milyon ağzında cullarık, genden gel.
Doğru söylüyor.
Şimdi uzun top içeri. Hakan Çalhanoğlu mükemmel bir pas. Burak vur oğlum, etme eyleme Burak ya. Griezmann gelir oradan. Tutun oğlum. Kul huvallahu ehad Allahu samed ben yeder. Dışarı çıktı. Allah'ım sana şükürler olsun ulan Burak o golü ataydı şimdi var ya ne zıngıl atmıştık biz bunlara ya. Ondan sonra bırak Mbappe'yi, isterse Neymar'ı getirsinler. Ulan yine geliriz. Ozan vur oğlum. La hevle ve la kuvvete illa billahül aliyyül azim ya.
Çok komik.
Bak beni söydürmeyin oğlum, atın bunları ya. Yine geliriz. Ozan aldı önüne. Baktı kaleye, şut. Ya Allah'ını dinini seven o kaleye otuz metre yukarı koysun. Bu nedir arkadaş, daha bezdim ben ya. Korneri kullanır Griezmann. Orta içeri Giroud kafa.
Hey.
Kafa sıçayım Giroud. Bu senin ben kafan tüküreyim Giroud. Yalnız Metin Bey, e, kaleci kurtarsaydı gol olmazdı. Yani ben bunu bilir bunu söylerim. Ya sen de Giroud ottu oturdun yetmiş beş dakika orada girdin bütün sırrı bozdun.
Bu yorumcu efsane.
Ne güzel maçı berabere bitirecektik. Ya biz bilmiyor miydik yetmiş beş dakika? Griezmann bilmiyor miydi gol atmayı ya? Şimdi topun başında Hakan Çalhanoğlu. Orta içeri. Kaan Ayhan attı Kaan.
<laughs> Adam delirdi.
Zıngır attı Kaan, sapladı Kaan. Bir bir oldu.
Çok güzel video yapıyor Metin abi.
Hakan Çalhanoğlu.
Ayak değil navigasyon, topu adrese gönderdi Kaan.
Erzurumlu spiker.
Çaktı kaleye. Havada, karada, sahada her yerde saplirik bu ara, maşallah canınızı iyi. Gol sevincimizi göstermedi Fransa rejisi ama biz onlara babayı gösterdik.
<gasps> Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.